Merhaba arkadaşlar, Mse ile Her Şey'de yolculuğumuza devam ediyoruz. Tabii karantina süreci bol bol film izliyoruz. Ben de size harika bir Netflix filmleri içeriği hazırladım. Şimdi ben bu ara korku filmlerine sardım. Netflix orijinallerden giderek korku filmleri bulmaya çalıştım. İşte ilk filmimiz, önereceğim tek filmlerden bir tanesi şu anda fragmanını izlediğiniz bu film. Wounds adı Wounds'tu. Bir şey yapayım, telaffuzunda hata yapmayayım sizin için. Bu önemli bir konu çünkü. Evet, Wounds. Şimdi enteresan bir süreci var filmin. Şimdi tabii siz de gezerken görüyorsunuzdur, insan ya izlesem mi izlemesem mi diyor. Hani izlenebilecek bir film mi? Çok fazla zamanınız varsa izlenebilir. Ama aman bir başyapıt değil. Tipik bir gerilim filmi. Bir kavga oluyor. Kavgadan sonra barmenin elinde bir telefon kalıyor. O telefondan işte mesajlar, garip sesler vesaireler duyuyor ve daha sonra böyle bilinç altına insanın kaybetmişlikleri, içindeki o savaşları sergileyen bir fantastik bir doğaüstü güce yönlendirip böyle korku temalı bir şey yapmış. Sonu ilginç, sonu enteresan bitti. Spoiler vermemeye çalışıyorum ama sonu biraz böyle askıda kalmış gibiydi. Ama çok fazla boş vaktiniz varsa izlenebilir. İnanılmaz bir başyapıt değil. Şimdi devam edelim. Evet, ikinci filmimiz dediğim gibi korku filmlerine sardım için hep korku filmi önerileri bunlar. Çıngıraklı Yılan diye bir film. Biraz problemli bir annenin, işte eşinden yeni ayrılmış vesaire, annesinin yanına giderken yolda garip şeyler oluyor. Küçük kızını ölümcül zehirli bir yılan ısırıyor. Ve o onu kurtarmak için aslında farkında olmadan tırnak içinde ruhunu şeytana satıyor. Kendisi fark etmeden. Çünkü kızının bu ölümcül şeyden kurtulması mümkün değil. Ama daha sonra şeytan ondan öyle bir şey istiyor ki, işte filmi ilginç hale getiren şey o. Yine aslında psikolojik gerilime de örnek verilebilir. Olağanüstü, doğaüstü gerilime de, korkuya da örnek verilebilir. Güzel bir film. Ben beğendim. Yani bir başyapıt değil yine ama izlenebileceklerden, böyle yapsanız ilk 5'e girecektir. Evet arkadaşlar, şimdi yine çok iyi bir aslında drama da denilebilir ama suç, gerilim, bilim kurgu bayağı güzel bir film. Ayın Gölgesinde Netflix orijinal içeriklerinden, şu anda da Netflix'te popülerlerde aslında ama zaman ayırıp gerçekten izlenilmesi gereken bir film.
Uzun yıllar boyunca bir katilin, bir seri katilin peşine düşmüş bir suç memurun, bir polis dedektifin hayatında bir kesiti anlatıyor. Ama sürpriz son, yani öyle söyleyeyim, o vurucu sürpriz sonlardan vardır ya, öyle bir film. İçinde bilim kurgu var, gerilim var, biraz korku öğeleri var, drama var, suç var. Kesinlikle izlenmesi gereken filmlerden bir tanesi. O yüzden muhakkak zaman ayırıp bu filmi izleyin. Ayın Gölgesinde. Evet arkadaşlar, bir başka film yine böyle Netflix'e geldiği anda böyle bomba gibi düşen Güzelliğin Portresi. 2019 yılı yapımı aslında bu BKM yapımı bir film. Bir uyarlama aslında. Demi Moore'un yıllar önce başrolünde oynadığı çok güzel bir yabancı film vardı. Aynı konu senaryonun uyarlaması bize. Ama ben beğendim. Özellikle Burçin Terzioğlu'nun oyunculuğu çok iyiydi filmde. Şunu beğendim. Biz şeyleri pek yapamıyoruz genelde. Bu filmde bu arada doğaüstü olayların yaşandığı algısı yaratılıyor ilk önce ama yine sürpriz sonlu bir film. O yüzden bence muhakkak izlenmesi gereken filmlerden. O doğaüstü algıların yaratılmasında böyle biraz acemi davranıyoruz genelde. Ama bu filmde çok iyi işlenmiş onlar. O kamera görüntüleri, geçişler çok iyi. Bence yine kesinlikle izlenmesi gereken korku gerilim filmlerinden birisi. Arkadaşlar yine Netflix orijinal içeriklerinden bir korku, psikolojik gerilim filmi. Klinik. Ağır travma hastalarını kabul eden bir psikiyatrın başından geçen bir olayı anlatıyor. Takıntılı bir hastanın onun psikolojik dünyasında yarattığı o çılgınlığı, yıkımları anlatan bir film. Ben beğendim. Ben genel olarak psikolojik gerilimleri severim zaten. Bu da sevdiklerimden bir tanesi oldu. Bence bir başyapıt düzeyinde değil ama muhakkak izlenmesi gereken filmlerden bir tanesi Netflix orijinal içeriklerinde. Çünkü film çift taraflı işliyor. Yani sadece korkutmuyor. Aynı zamanda korkuyu da böyle kendi içinizde her an hissedebileceği, yaşayabileceğinizin şeyini de vermiş. Çok güzel bir film. Bence izleyin. Evet. Kıyamet Yakındır. Yine Netflix orijinal içeriklerinden bir film. Şimdi biraz komplo teorici bir kitle var. Hala biliyorsunuz onlar günümüzde de varlar. Her an dünyanın sonunu bekleyen, istifçilik yapan, işte zor şartlarda nasıl hayatta kalacağız? Hatta bu geçirdiğimiz koronavirüsün olduğu dönemde bile insanlarda ne oldu? Ya evde yapacağız işte herkes şeylere koşuyor, süpermarketlere koşuyor. Süpermarketlerden bir şeyler almaya çalışıyor. Hayatta kalma telaşı içinde olan bir kitlenin şu abimiz YouTube'dan içerikler yayınlayarak insanlara nasıl zor koşullarda hayatta kalınır eğitimini veriyor. Sonra da takipçiler arasından yaptığı bir çekilişte 5-6 kişilik bir ekibe yaşadığı yeri, işte nasıl doğadan ot çıkartıyor, nasıl besleniyor, enerjisi nasıl yaratıyor, onları göstermek için kampına davet ediyor. Ama orada işler çığırından çıkıyor. Yani doğanın hakim olduğu bir yerde yaşamaya, insanlar bölüşüm yapmaya, paylaşım yapmaya pek zaten elverişli değiller. Film de onu anlatıyor. Güzel bir hikaye. Senaryosunu beğendim. Yanılmıyorsam Kanada yapımıydı bu arada. İzlenmesi gerekenlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar. Fractured. Netflix orijinal içeriklerinde bana bir tane başyapıt göster MS deseniz bu filmi gösteririm. İnanılmaz güzel bir film arkadaşlar. Yani senaryosu, işleyişi, hareketliliği, sürenin akışı, aksiyon hızının belirlenmesi, kamera çekimleri, her şeyiyle dört dörtlük bir film yapmışlar. Başroldeki arkadaşımız bir yerden bir yere yolculuk yaparken kızı bir kaza geçiriyor. Kolunda bir çatlak oluşuyor. En yakındaki hastaneye, otoyola yakın bir hastaneye onu götürüyor. Ama daha sonra hastanede bazı şeylerin garip gittiğini hissediyor. Ve kızını ve karısını birdenbire kaybediyor. Ve bulamıyor. Ama hastanedekilerin bir şey yaptıklarını ve bu işte bir sakınca olduğunu düşünüp olayı karıştırmaya başlıyor. Ama sonunda öyle bir şey çıkıyor ki yani izlemeden tahmin dahi edemezsiniz. İnanılmaz güzel bir film. Böyle 10 üzerinden 10, 100 üzerinden 100 falan verilecek bir filmdir. Muhakkak izleyin. İşinizi gücünüzü bırakın, ilk önce bu filmi izleyin. Bunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, yine Netflix orijinal içeriği, Animas bir İspanyol yapımı, bir kitaptan uyarlama bir film. Şimdi film aslında ilk başta çok ağır ilerliyor. Ve çekimleri ve temposu bakımından böyle birazcık boğucu bir film olarak başlıyor. Ama yine diğerleri gibi özellikle bu Netflix orijinal içeriklerin gerilim tarafında ciddi manada sürpriz sonlu filmler yapmışlar. Bunlar da onlardan bir tanesi. Bir gencin aslında kendi iç dünyasıyla alakalı çarpışmaları, savaşları, hezeyanları farklı bir platformda anlatmış. Korku öğesi olarak algıladığımız şeylerin aslında korku öğesi olmadığını fark ediyorsunuz. Sürprizlerle dolu bir film. Bence 10 üzerinden 9 verilir. Yani kesinlikle izlenmesi gereken filmlerden bir tanesidir. Ama az önce bahsettiğim Fractured değil yani.
Evet. Yine Netflix orijinal içeriklerinden Eli diye bir yani salt korku filmi. Salt korku filmi. Ama film öyle bir enteresan ki. Şimdi bu genç arkadaşın bir problem var. Bir sağlık problemi var. O sağlık problemi nedeniyle bunlar bir yere geliyorlar. Yani orada bir dermatolog uzmanı varmış. Her derde devaymış kadın göya. Bunu buraya getiriyorlar ama çocuk burada bir takım bir şeyler yaşıyor. Yani önce bildiğimiz Amerikan korku filmlerindeki işte çocuğa hayaletler görünüyor, duvarlara yazılar yazıyor, bilmem ne falan. Aa, tipikmiş diyorsunuz ama filmin ilerleyen aşamalarında kimin, yani insanın mı yoksa hayaletin mi iyi olduğu, yoksa bu çocuğun mu iyi yoksa kötü mü olduğunu anlayamıyorsunuz. Hepsi birbirine geçiyor. Çok güzel işlenmiş bir senaryo. Bu da 10 üzerinden 10 verilecek bir film. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani korku filmi, gerilim filmi seviyorsanız kesinlikle izlemeniz gereken. Yine bence biraz yavan kalmış sonu ama büyük sürpriz bir son var. Doğruluk mu cesaret mi? Bunun Netflix'te yanılmıyorsam 3-4 farklı versiyonu var bu film. Bu isimde korku filmi. Burada işte bir grup üniversiteci gencinin kendi arasında bizim her zaman şişe çevirmece şeklinde oynadığımız oyun var ya, o oyun ama bunu böyle bir korku hikayesi teması olarak yorumlamışlar. Ben beğendim. Netflix'te sadece Doğruluk mu Cesaret mi uzatılmış yönetmen kurgusunu değil, bunun dışında bir iki aynı isimde olan filmi de izledim. Bunu da izledim. Hepsi birbirinin aynısı, yani konu olarak aynı. İşleyişleri farklı ama bence en iyi olayı işlemiş olan film bu. Doğruluk mu Cesaret mi uzatılmış yönetmen kurgusu diye yazan film. 2018 yapımı 1 saat 40 dakikalık bir film. Ben beğendim. Doğaüstü korku filmlerine örnek verilebilecek bir film. Tipik bir konu. Hepimizin yaptığı bir şey. Doğruluk mu cesaret mi? O yüzden yakınlaştırarak böyle karşımızda her an elimizin ulaşabileceği şeylerden korkutma yöntemini seçmiş. Güzel filmlerden bir tanesi. Bence kesinlikle izleyin. Arkadaşlar korkmaya hazır olun. Güzel bir video hazırladım size. Böyle korku gerilim filmlerinden acaba onu mu izlesem bunu mu izlesem zorunda kalmazsınız. Hatta kendince derecelendirme de yaptım. Daha çok film izledim. Bu serinin filmlerin devamını da getireceğim. Tabii Netflix içeriklerini biz hep genelde Berke ile yapıyorduk biliyorsunuz. Berke taze bir baba olduğu için öncelikle onun o minnak yavrusu Sarpegi'yi buradan bir öpüyorum. Tekrardan hayırlı olsun diyorum. Bir de tabii karantinada olduğumuz için onunla bir araya gelmekte zorlanıyoruz. Benim için de aslında birazcık zor oldu onsuz bu içeriği yapmak ama eminim o dönemki kadar iyi olmuştur.
Bir başka içerikte görüşeceğiz tekrardan. Netflix'te film içerikleri yapmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Arkadaşlarınıza gönderin, paylaşın. Bir de sizin izlediğiniz filmleri de yorum olarak bana yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.